sekizinci sınıflar asitler ve bazlar sorusu. K, L, M ve N kaplarıyla hazırlanan aşağıdaki deney düzeneğinde her bir kaba asit, baz, metil oranj ve fenolftalein maddelerinden birisi konuluyor. Deneyde bir numaralı musluk açıldığında, yani bu musluk açılmış arkadaşlar, bu musluk açıldığında K sıvısı M ve N kaplarına gitmiş. M kabında sarıya, N kabındaysa kırmızıya dönüşmüş. Şimdi kırmızı ve sarı renk dönüşümü veren bize metil oranjdır. Yani K sıvısı bizim için arkadaşlar metil oranjdır. Metil oranj asitlerle kırmızı renk değişimi veriyormuş. Yani kırmızıyı N sağlamış. O zaman N maddesi bizim için asit. Bazlar ise sarı renk değişimi gerçekleştirmiş. M ise bizim için bazdır. E bu durumda L çözeltisine de fenol ftalein kaldı. Her kaptaki sıvı birbirinden farklı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş bize. N kabındaki sıvının pH değeri yani asit için yedi ile on dört arasında, M kabı ise sıfır ve yedi arasındadır demiş. N kabı asitti arkadaşlar. Asitlerin pH derecesi sıfır ve yedi arasında, bazların pH derecesi ise yedi ve on dört arasındadır. Yani bunun tam tersi olması gerekirdi. iki numaralı musluk tek başına açıldığında M kabındaki çözelti yani baz renksiz olurdu diyor. Fenolftalein arkadaşlar bazlarla pembe renk değişimi gerçekleştiriyormuş. Yani L buna damlatıldığında renk değişimimiz pembe, L maddesi yani fenolftalein asite geldiğinde ise renk değişiminin gözlemlenmemesi gerekir. Yani burada da M kabı değil N kabı olması gerekirdi doğrusu. L kabında fenolftalein, K kabında metil oranj çözeltisi vardır. Evet, bunu söyledik zaten. En başta tespit etmiştik. Sulu çözeltilerine N kabındaki sıvı hidroksit iyonu, L kabındaki sıvı ise hidrojen iyonu verir diyor. Arkadaşlar N kabı asittir. N kabı hidrojen iyonu verir. L kabındaki sıvı ise fenolftalein yani bir ayraçtır. Ayraç olduğu için herhangi bir iyon değişimine sebep olmaz suda. Bu yüzden e, e, bu yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır.